Dostlar merhaba. Bugün sizlere Swatch Sistem 51 saatini tanıtacağım. Bu video serisinde birçok mekanik, kurmalı ve pilli saatleri tanıtacağız. Ben de bir devrim niteliğinde olan Sistem 51 ile bu tanıtımlara başlamak istedim. Sistem 51 gerçekten Swatch'un daha çok genç nesile hitap eden, genç nesille mekanik, kurmalı, otomatik yani eski teknolojinin birleştirildiği ve bir devrim şekilde sunulduğu bir seri. Sistem 51 serisi. Gerçekten muhteşem bir saat. Hem fiyat performans açısından hem makine açısından, her şey açısından, hem görüntü açısından muhteşem bir saat. Hatta şöyle söyleyebilirim, ilk çıktığı dönemlerde bu saat için yani nice saat koleksiyonerleri İsviçre'de belli yerlerde işte sırada beklediler bu saat alabilmek için. Normalde çok birçok koleksiyonerin, ben takip ediyorum, koleksiyonlarında bulunan bir saat. Çok değerli bir saattir. Hem de fiyatı çok uygundur. Swatch tarafından üretilen ilk, el değmeden üretilen, makine tarafından üretilen ilk mekanik saattir. Dünyadaki de ilk mekanik saattir. Tamamen makine tarafından üretiliyor. Bütün parçaları Swiss made. Muhteşem bir kadranı var. Muhteşem bir makinesi var. Makinesi in-house mekanizma. In-house mekanizma şöyle oluyor dostlar. In-house markaların kendi bünyelerinde ürettikleri makinaya deniyor. Yani tamamen her şeyi, eşapmanı, işte balans çarkları, zemberekleri, saatin her şeyi marka tarafından üretiliyor. Bu tip makinalara in-house makine deniyor. Bu da Swatch'un kendi bünyesinde, tamamen zaten makine tarafından üretildiğini söyledim. Kendi bünyesinde ürettiği bütün parçaları Swiss made olan in-house bir mekanizma. Yani in-house tabirini gördüğünüz zaman normalde birçok ürünün in-house mekanizmalı ürünü çok pahalı oluyor. Çünkü in-house olduğu için. Mesela bir Breitling'e gidin veya Longines'e gidin veya Tag Heuer'e gidin. In-house mekanizmalar çok pahalıdır. Ama Swatch burada hem sürümden kazanmak için hem de biraz daha işte materyaller çok kaliteli değil. Plastik materyal, kauçuk, plastik materyaller kullandığı için ucuz. Normalde bu in-house mekanizmayı, saatteki bulunan in-house mekanizmayı başka bir saate takın, Longines'e takın, daha az üretin. Bir de 100 tane limitli üretin. Şu saati iddia ediyorum 2000 Euro'dan aşağı satmazsınız. 1500-2000 Euro'ya mal olur. Aşağı yukarı fiyatı. Burada gördüğünüz gibi arka çeper, transparan arkası, işte saatin çalışma sistemi gözüküyor. Çarklar gözüküyor, zemberek gözüküyor, balans gözüküyor. Her şey muhteşem çalışıyor saat. Kordonu çok rahat, muhteşem. Gördüğünüz gibi mavi. Takımı çok rahat.
Şurada zaten şeyi görebiliyorsunuz saldığınız zaman. Tik tak sesi eski korumalı saatlerde çıkan sesin birebir aynısı. Muhteşem bir his veriyor. Muhteşem. Burada kadranda çok güzel bir detay var. Size ben sitesinden okuyayım. Sistem mavi. Bu saatin serisi SUT S401. Kozmik gecelerin rengidir. Şu arka kadranla alakalı söylüyor. Ülkenin yanan mavi yıldızlarından güzel mavi gezegenimize bir mesajdır. Derin siyah kadranın merkezi etrafında glutlanan altı kırmızı nokta mekanizmayı oluşturan ve iç mekanizmadan parlayan 19 yakuttan altısını oluşturuyor. Arkadaşlar şu 6 tane kırmızı nokta mekanizmadaki arkadaki çarkları tutan 19 yakut var. Yakut dediğim değerli bir taş olarak algılamayın. Böyle kırmızı taşlar o mekanizmada tutmaları için yapılıyor. 19 yakuttan oluşuyor. Onun altısı burada kırmızı noktalar. Mekanizmayı oluşturan ve iç mekanizmanın parlayan 19 yakuttan altısını oluşturan ince beyaz çizgiler. Şu gördüğünüz ince beyaz çizgiler. Kozmik yolculuğumuza rehberlik edecek bir harita gibi bizim için bir yol çizerek bir avuç göksel beyaz puantiyi birbirine bağlar. 12 beyaz nokta parlak yarı saydam mavi bir kasaya monte edilmiş siyah çerçevedeki saatleri gösterir. Arkasını tanıtmaya geçti şimdi. Gördüğünüz gibi şöyle daha net göstereyim. Arkada bizi hayrete düşüren bir manzara bekliyor. Derin bir mavi ve siyah yıldız patlaması, merkezi vidadan salınan ağırlığa uzanan bozulmuş bir desen, bu olağanüstü mekanik hareketin motoru olan Sistem 51. Buradaki işte bu derin bir mavi yıldız patlamasını resmetmişler buraya. Şu ortadaki şey işte bu 51 parçadan oluşuyor. Sistem 51 denmesinin sebebi o. O 51 parçayı tutan çark sistem şurası. Oradan sabitleniyor. 51 parça buradan tutuluyor. Yani muhteşem. Muhteşem bir saat. Her yönüyle muhteşem bir saat. Yani biraz fiyatları da çok uygun. Sıfır fiyatları 130-140 euro civarında. Yani sıfır alabilirsiniz. Çok uygun bir saat. Mekanik saate giriş seviyesinde mekanik saat için muhteşem bir saat. Yani kaçırılmaz bir saat. Fiyat performans açısından muhteşem bir saat. Tik tak açısından muhteşem bir saat. Sesi yani her şeyiyle mükemmel bir saat dostlar. Yani kolunuza taktığınız zaman anlayacaksınız. Yani saat bir kere çok ergonomik, çok kolda rahat, terleme yapmıyor, rahatsız etmiyor. O ağır saatler gibi çok hafif. Kolda hiç hissetmiyorsunuz ve şık duruyor. Böyle yani güzel, büyük duruyor. Çok sorulan bir soru var. Bu saat tam olarak otomatik saat buna denilebilir mi diye bir soru soruluyor. Evet arkadaşlar, tam olarak otomatik saat bu. Yani her şeyiyle otomatik saat. Mekanik saatin bütün parçaları bu saatte var. Gördüğünüz gibi arkada işte çalışma sistemi var. Zembereği var. Zemberek saatin çalışması için gerekli olan enerji üreten parçadır.
Görüyorsunuz 51 parçadan oluşuyor. Burada tutturuluyor. Dişli takımı var. Dişli takımını görüyorsunuz. Dişli çarklar olarak bilinen bu dişli çarkları, balans çarkı var. Balans çarkına güç iletiyor. Zaten o balans çarkında saniye, dakika ve saat oluşturan parçalar işte orada saat işleniyor. Balans çarkı da sarkaç görevi görüyor. Kesintisiz ileri ve geri hareket oluşturuyor. Zaman sayan asıl parça orada. Hani diyorlar ya nasıl oluyor yani burada bir dijital mekanizma mı var? Balans çarkında balans çarkı var, orada zaman sayılıyor. Eşapmanı var. Maşada deniyor. O mekanik saatlerdeki tik tak tik tak tik tak sesini veren parça o eşapman. Burada zaten muhteşem duyuluyor yani. O kadar net ki sesi. Yani şöyle bir yaklaştırsam oraya gelir mi bilmiyorum da yani sesi çok net. Mükemmel ya. Yani anlatamam. Tik tak tik tak yani böyle saat kolunuzdayken şöyle bir elinizi enseye attığı zaman geliyor. Saat böyle kenara kaldırdığınız zaman yani mühendislik harikası. Yani makina muhteşem yapmış saat. Yani her yönüyle çok iyi bir saat. Bütün otomatik saat özelliklerini taşıyor. Ve çok uygun yani. Swiss made, yani şöyle söyleyeyim size. ETA diye bir firma var. Birçok Swatch grubunun saatlerinin makinesini üretiyor. Ve birçok yerde makine satıyorlar, üretiyorlar. Yani o ETA'nın ürettiği çok kullanılan makina zaten 300-400 dolar civarı. Yani o makineyi bir saate koyduğu zaman 300-400 dolar otomatikmen sadece makine parası, marka parası, o parası, şu parası, saat katlanıyor. Bu ETA da üretmiyor. Düşünün. Tamamen Swatch Grup bünyesinde Swatch tarafından üretilen bir mekanizma. In-house bir mekanizma. Ona rağmen bu kadar ucuz. Niye? Çünkü sürüm var. Swatch hem gençliğe hitap etmesi için mekanik saatler. Çünkü gençlik mekanik saat kullanmıyor. Genelde pilli saat kullanıyor. Daha çok meraklıları, koleksiyonerler mekanik saatlere yöneliyor. Hem gençliğe hitap etmesi için hem de sürümden kazanmak için muhteşem bir saat üretmiş. Yani kaçmaz bir saat. Her yönüyle çok iyi, mükemmel. Herkese tavsiye ederim. Bir sonraki seride bugün videoyu tamamlıyorum. Bir sonraki seride bu Sistem 51'in çelik versiyonu var. Çelik versiyonu tanıtacağım. İnşallah. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Herkese güle güle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.